Merhaba değerli örgü seven hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hanımlar, bugün yine bir istek videosu çekeceğim. Ee, bunu benden Vildan Hanım istedi. Ee, kısa bir video göndermiş Instagram'dan. Orada e, kadının üzerinde bir kazak, e, şu motifleri bir sıra bundan bir sıra bundan yaparak kazak oluşturmuşlar. Gayet de güzel duruyor, duruyordu yani. Ben de ekran görüntüsü alarak fotoğrafa bak, bakıp bunları bu şekilde çıkardım modelini. Şimdi anlatımını yapacağım. Öncelikle bunu, sonra da bunu, ikisini aynı bölümde yapmayacağım. Uzun olmasını istemiyorum videomun. Ayrıca sizin de anlatmamı istediğiniz bir model olursa Ayşegülce Fikirler Instagram, Facebook ve Pinterest'ten bana gönderebilirsiniz. Anlatmaya çalışırım. yüzde yüz anlatırım diye bir iddiam yok. Şimdi şöyle hemen başlıyorum anlatımıma. İpimin ucunu aldım bakın. Sihirli halkayla başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sihirli halka dediğimiz bu kadar basit bir şey. Bakın şöyle ipin alttan al, ucunu alta geçiriyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Ha, ipimden bahsedeyim hanımlar. İpim lif kalınlığında bir ip. Bu böyle bir parça bir ip vardı. Modelini çıkarmak için kullanıyorum. Ama devamını bulabilirsem eğer kazak olarak da size anlatmak isterim. Ee, şimdi dört zincirden sonra tığıma bir tane ip alıyorum. Tığımda normal e, lif örebileceğiniz bir tığ, çünkü numarası yok. Bazı tığların numarası poşetinde oluyor. Ben de bunun numarasını bilmiyorum. Bir tane aldım. Tığıma ip. Bakın tek çıkardım birini, ikincisini çift. Üçüncüyü de çift. Üçlü sık iğne, trabzan yapıyoruz. Yine aldım bakın bir tane yuvanın içine batıyorum. Bir, biri tekli, iki, iki. Tekrar gösteriyorum. Birini tek çekiyorum. iki, iki. Üç tane trabzanım oldu. Bu şekilde hanımlar bu yuvanın içine yirmi dört tane trabzan yapacağız. Ben trabzanlarımı tamamlayıp geleyim. yirmi dört trabzanımı tamamladım ve ipimi çekerek şu yuvayı küçültebildiğim kadar küçültüyorum. Şuradaki ipi bakın şöyle öncelikle buradan bir tane çıkarıyorum. Yani zincir yapmış olduğum zincirin en sonuncusundan çıkardım. Tekrar ilmeğimi takıyorum.
Aynı yere kaydırmayla geçiş yapıyorum. Bu ipi şöyle alıyorum, zincirle sıkıştırıyorum. Birkaç defa daha böyle içinde yürüterek sıkıştırabilirsiniz ya da iğneyle şu arkada daha sabitleyebilirsiniz. Daha iyi olur o zaman. Daha güvenli olur. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimi çektim. Tığıma ip aldım. Bakın bir, iki, üç, iki tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir tane almıştım tığıma ip. Birini tekli çekiyorum. İkincisine iki, iki. Tekrar alıyorum. bir tekli çektim. iki, iki. Tekrar. Şimdi benim e, ipimin kalınlığına göre hanımlar şuralarını ben on tane yaptım. Ama sizin ipiniz daha kalın olursa şu daha kısa yapabilirsiniz bunları. Sayısını daha az tutabilirsiniz. <coughs> Fotoğrafta yedi taneydi. Şu trabzanlar saydığımda ben on tane yaptım ipim ince olduğu için. Ama e, tavsiyem ince iple yapmanız olur. Çünkü ince iple daha zarif dantel gibi durur. Aynı şekilde bakın zincirin hiç atlamadan bütün zincirlere üçlü trabzan yaparak aşağıya iniyorum. Son bir tane kaldı. Şu son geldiğim zaman hanımlar şöyle bakın burayı, yani zincirin tekini bu tarafta bırakıyorum, çiftini alıyorum ki daha güzel oluyor o zaman. iki. Evet, bir tane şöyle dalını yapmış oldum. Hemen bakın burada bir tane bırakıyorum, ikinciye kaydırmayla geçiş yapıyorum. Zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Zincirler çok sıkı çekmeyin ki içine batmakta zorlanmayasınız. dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpim yarıldı. dokuz, on. Yanlış saymadım değil mi? iki, dört, altı, on tane. Evet, şimdi bakın. bir, bir, iki tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir telini alıyorum. Zincir, örümceği, pardon zincirin iki, üç. Yanındakine batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz trabzanımı yaptım. Bir tane bırakıyorum trabzan, ikinciye kaydırmayla birleştiriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tığıma ip aldım. bir, iki tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç. Üçlü çektiğim trabzan yapıyorum. Yine devam ediyorum aynı şekilde. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonuncuyu da yapıyorum. Bir tane bırakıyorum, ikinciye kaydırmayla geçiş yapıyorum. Tekrar on tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde hanımlar şu anda üç tane oldu. Ee, bunlar kaç tane olmuş? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. on iki tane bu şekilde dal yapacağız. Sonra da üzerini göstereceğim nasıl yapacağım. on iki tane dalı tamamladım hanımlar. Şimdi bakın bu en son yaptığımda burada bir tane kaldı. Bunu eklemek için şu ilk yapmış olduğum dalın köküne batıyorum. Kaydırma yaptım. Şimdi üzerini, şu üzerini yapmak için ipi burada kırabiliriz ama kırmıyorum ben. Kaydırmayla şu tepeye kadar çıkacağım. Her zincire bir tane batarak şöyle kaydırma yapıyorum. İlk e, çekmiş olduğumuz zincir bu. Çektirmeden kaydırmalarımızı yapalım. Çektirirsek e, güzel durmaz. Şu ilmekteki ipimi uzun tutuyorum. Ee, şey pardon. Tığdaki ilmeği uzun tutuyorum ki çekmesin.
Bu şekilde bakın tepeye kadar çıktım. Son bir tane daha yapıyorum. Evet. Şimdi burada hanımlar şu e, sık trabzanları yapmak için yuva oluşturmamız gerekiyor. Ben e, fotoğrafta nasıl yapılmış onu çok iyi anlayamadım. Ama ben kendi aklımca şöyle bir şey yaptım. Şu yani zincir çekerek de buraya geçebilirim ama zincir çekmek istemedim. Ha, burası kaba durmasın diye ipimi şöyle ilmeğimi uzattım. Hemen şu en sondakini taktım tığı, bu şekilde kaydırma yaptım. iki, üç, bakın üç tane ama şöyle sıkı çekiyorum burayı. bir, iki. Bakın bir tane arası e, küçük olacak, bir tanesi büyük olacak. Şimdi küçüğü yaptım. Geç, diğer dala geçtim. Bakın buraya batıyorum hemen. Şu en son zincir dönüş yaptığım yere kaydırma yaptım. İlmeğimi uzatıyorum. Bir de karşıya aynı şekilde trabzanın tepesine kaydırma yapıyorum. bir. Şimdi geniş olan yeri yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim ama sıkı çektim. Çok gevşek çekmedim, büyük olmasın diye. Yine aynı şekilde geçiyorum buraya. Bakın şuradan batıyorum, kaydırmamı yapıyorum. Boşluğa batmıyoruz hanımlar. Zincirin içine batıyorum. Kaydırma yaptım. İlmeğimi uzattım. Hemen trabzanın tepesine buraya da aynı şekilde kaydırmayla geçişimi yaptım. Ya bu zor gelirse dediğim gibi zincir de çekebilirsiniz ama zincir şu dolguların altında kaba duracağını düşündüğüm için bu şekilde yaptım. bir, iki, üç tane yaptım zincirimi. Yine aynı şekilde diğer dalını aldım. Buraya geçiş yapıyorum. Kaydırma yaptım. Elim, ilmeğimi uzattım. Trabzanın tepesine battım. Kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş tane, beş, altı tane çekiyorum. Altında beş tane daha iyi olmuş ya. Bunun içine kaç tane dolmuşum bir bak, unuttum. iki, dört, altı, yedi tane dolmuşum. Evet, o zaman e, altı tane yeterli. Hemen geç, bakın unuttum. Şimdi bu küçük oldu, büyük oldu, küçük oldu. Şimdi büyüğünü yapıyorum. Evet, bir küçük bir büyük olacak yuvalar. Geçişimi yaptım, ilmeğimi uzattım. Trabzanın tepesine kaydırmayla tekrar geçiş yaptım. Aşağıya yapmışım. Şu yukarıya yapmam gerekiyor. Evet. bir, iki, üç. Şimdi küçük yapıyorum.
Kaydırmamı yaptım. Uzatıyorum ilmeğimi. Trabzana geçişimi yapıyorum. Büyük yapıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Diğerine geçtim. Geçişimi yaptım. Bu şekilde buraya kadar geleceğim. Devamını göstereceğim. Sıramı tamamladım. İlk e, küçükle başlamıştık. Şimdi büyükle bitiriyorum. Geçişimi yaptım. Hemen buraya zincir çekiyorum. Şöyle bir tane daha içine boşluğa geçiş yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığıma ip aldım. Yine aynı şekilde bir önceki yerlerde nasıl yaptıysak trabzanları o şekilde yapıyoruz yine hanımlar. Bir tane tığımı alıyorum. Bir tek, çift, çift. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, üçlü çekiyorum. üç tane bu tepelere batacağız. üç tane şu küçük yere. Şimdi bakın küçük yuvaya geçtim. bir, iki, üç yaptım. Şimdi yine bakın trabzanların tepesine geldim. Buraya da yine üç tane yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bu büyük yere yedi tane yapacağız. Burası bizim e, köşeler oluş, köşe oluşturuyoruz. Yani bu büyükleri köşe. Yani altı köşeden oluştuğu için altı tane öyle köşe oluşturdum. Büyük yaptım. Yani şimdi onu köşeyi yapıyorum. Birinci köşeyi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane köşelere bat, e, köşeye battım. üç tane tepeye batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar yuvaya geçtim. Küçük yuvaya bir, iki, üç.
Tepesine geçtim. Bakın bu biraz önce onu söylemeyi unuttum ama şu ip uzattığımız ilmek var ya, onu da içine alıyorum. Dışta bırakmıyorum. Dışta bırakırsak güzel görünmez. iki, üç. Şimdi bakın geldim ikinci köşeye. Burası da yine yedi tane olacak. Bu şekilde altı tane köşe oluşturmuş olacağız. iki, üç, dört, karıştı ipim. beş, altı, yedi. Bu şekilde hanımlar dolgularımı, trabzanlarımı tamamlayıp geleceğim. Sıramı tamamladım. Son trabzanlarımı yapıyorum. beş, altı, yedi. Burada yapmış olduğum ilk trabzanın tepesine kaydırmayla geçişimi yapıyorum. Evet hanımlar, bakın motifim tamamlandı. Bu bu kadar kolay işte, gördüğünüz gibi altı köşeli bir motif. Evet hanımlar, çalışmamın bugünlük sonuna geldim. Ee, diğer motifi de bir dahaki bölümde anlatacağım inşallah. Umarım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Sürçülisan ettiysem affola. Ee, diğer motifte ikinci bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.